Başladı mı? Lan başladım, şu temizleyelim şöyle, tamam. Merhaba arkadaşlar, Oyunlar ve Oyunlar kanalına hoş geldiniz. Oyunlar ve Oyunlar kanalında bugün Star Master oynayacağız lan, şaka şaka. Bro Clash oynayacağız. Ben ne oynayacağız şaşırıyorum ya. Hastayım, bir dakika affedersiniz bunun için. Yani video atmaya çalıştığım için de hastalıktan fırsat buldukça atıyorum. Görevlerimize bakalım. Aynı şeyler. 3 savaş gibi şeyler var. Evet, bugün yine normal bir şekilde savaşacağımızı sandınız değil mi? Öyleydi galiba. Şimdi şunu da alalım. Yeni kart aldık. Yeni Kara Prens aldık. Vallahi yeni kart çıktı vallahi. Vallahi billahi yeni kart çıktı. Aşağıda mıydı neydi? Ha burada. 4 iksirmiş. Kullanırım ben bunu. Bakalım neyin yerine kullanabiliriz. Hava kuvvetleri olmaz. Bence bunun yerine yok, olmaz. Ben onu da kullanacağım yani. Eninde sonunda ben bunu da kullanırım, onu da kullanırım. <clears throat> Ya şunlar işe yarıyor. Hangisini koysam bilemiyorum. Şunu koyalım da. Şimdi hangisini koysak şunu değiştirsem olmaz. Hangisi hangisi hangisi? Bu da işe yarıyor. Ne işe yaramıyor benim şu an? Ya iskelet ordusu, şunlar ordu kuvvetleri, kolluk kuvveti olarak kullanıyorum. Yani bence bir deneyelim şeyle ya. Normal savaş yapacaktık da yok, olmaz. Bunun da seviyesi daha yüksek. Bence böyle bir deneyelim şansımızı ve başlayalım savaşımıza. Olmazsa geri koyarız devimizi. Zaten çok kullanmıyorum. Deneriz şansımızı. Deneyelim mesela, ne işe yarıyor? Deneyelim. Kolluk kuvveti olarak. O işe yaramadı ki bu. Haydi bismillah, hadi hadi. Hadi vurun artık size bunları. Hadi böyle böyle. Hadi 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 hadi. Şöyle prensi koyalım da halletsin. Hop güm. Hop hop hop. Hallettik hadi be. Hadi bakalım. Prensi de koyduk, bir şekilde yapacağız artık. Şöyle hop, gidi bakalım prensi. Bakalım ne kaç vuruyor. Oo, iyi vurdu, iyi. İyi iyi. İyi iyi vurdu, iyi iyi. Hadi bakalım, iyi bakalım, hadi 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 hadi, işte bu be, başardık. Oyun sesi de açalım biraz. Açtık şöyle. Kule birliği sandığı ne çıkacak acaba? Açılacak mı şimdi? Açalım. Önce şunu bir açalım. Oo, tamamdır. Bir şey çıkmadı. Yeni kart açmak istediğim için ben şu yeniyi açarız. Tamamdır. Kraliyet domuzları. Domuz ol domuzlar geldi şimdi de. Bir kutu da buradan açalım. Hadi bir şey çıksın, bir şey çıksın, bir şey çıksın, bir şey çıksın. Oy, tamam, yükseltme geldi. Bayağı bir yükseltme geldi. Tamamdır.
Tamam şöyle tamamdır. Bir şey çıkmadı. Devam edelim. Alttan yükseltmeler büyük ihtimalle. Ver. Ver. Kullan. Şimdi bunu yükselt. Yükselt. Kraliyet domuzları abi. Bunlar ne işe yarıyor? Bir bilgisine bakalım. Böyle yolluyorsun bunları. Tamam. Oo, bunlar bile doldurmuyor. Vallahi oo. Çok canını götürmüyormuş ki. Bakalım ne kadar sürede canını götürecek bilecek mi? Üzücü yanı neymiş? Çok kolay gider bu böyle ama. Ben bunu koymayayım en iyisi. Daha mantıklı. Vazgeçtim, koymayacağım. Yeni etkinlik gelmiş bir de buraya. Oo, ücretsiz giriş. Katıl lan. Savaş. Gidelim şansımızı yani. Bir denesek de olur. Deneyelim. Burada ne? Bu ne alayım? Öfke olmaz, bunu alayım. Biraz aza kaçmam lazım. Bu da işe yarar. Hepsi beşlik. Ben bunu bir işe yaradığını. Ne işe yarayacak bu? Bakın yeni farklı bir etkinliğe girdim oyunda ilk defa. Bu abi de seçecek şimdi 40. Düşünme abicim, düşünme. Ben düşünmediğim için kaybedeceğim büyük ihtimalle. Hadi bakalım. 33, 32, 31, 30, 29, 28. Dur. Oyun süresi artık tutmuyorduk. Doğru, biz kendi kafamıza göre oynayacağız. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 15, 13, 11, 10. Vallahi ben ne biçim sayı sayıyorum ya. Abi şu büyülü okçuyu da merak ettiğimden dolayı. Bol şans. Tamam, başlayalım biz. Seçeceğiz ve savaşımıza başlayacağız şimdi. Bu adam iyi oynuyor olabilir. Bu yüzden. Adam iyi oynuyor. Oğlum yanlış şey seçtim kesin. Abi ben etkinlikte çok kötüyüm. <laughs> Etkinlikte berbatım yani, berbat. Onu kanıtlamış olduk. Yeni kaybet. Bir deneyelim tekrar. Ben deneyeceğim bu üç savaşı da bakalım. Bu güzel. Hangisini seçsek? Birazcık serike kaçacağım.
Neyi seçsek? Adam neyi seçti de bu kadar hızlı gittiyse artık ben bunu alacağım. Garip duruyor. Bu bayağı işe yarar. İksir ikilik. Tamamdır. Başlayalım bakalım. Man of for God. Hangi kralısın sen? Hangi yerin kralı bu? Nerenin kralısın? Nerenin kralı bu? Oğlum işe yaramıyor öyle. Bak öyle işe yaramaz. Bak böyle yarar ama. Tamamdır, hallettik. Konuşamadım. Konuşamadı bu. Oğlum iksir de olmuyor ki. <laughs> Hop hop güm hop güm. Hop güm. Be. Adam akıllı seçimler yapmış, yalan yok. Ejderhamızı atalım. Kafamıza da gidelim. Hop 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 güm hop hop. Hop güm. Tamamdır. Şimdi senin buraya bir madencimizi yollayalım. İksirin dolmasını bekleyelim. Hop. Don. Oğlum dondurdu lan. Ulan doldurdu vallahi mı ya? Kıvılcım yolluyoruz buradan. İksirimizin dolmasını bekleyelim. Hop. Bunu hazırda tutalım. Hadi bakayım.
Let's go. Gotcha.
Şimdi bunu böyle bir yolla. Bunu yolladık. Hadi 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 hadi. Konuşamıyorum artık valla. Şöyle size ben bir roket yollayayım. O kafana roket düşebilir canım kardeşim. Tamamdır. Bu süper cadık oldu.
Gotcha.
Vallahi bizim ordular bir işe yaramıyor. Ordular bir kere bizi Akdeniz'e giremiyor. Kıvılcımı koyduk bakalım. Tabii ki de yaramıyor. Yani.
Hadi bakalım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi. Hop, alamadık tabii ki. Yanlışı bastık ya. Of of. Valla biz normal savaş yapıp bitirelim bence bölümü ya. Böyle olmaz. Biz etkinliklere katılmayak bence bundan sonra. Bundan sonra verilecek şeyler güzelmiş. Buradakiler daha da güzelmiş. Donmuş zirveye varıyoruz ya daha sonra. Zirvelerin kralıyız biz. Her zaman kral. Lamanın linki bir. Bu kadar mı kayıt olmuş? Şaşırtıcı. Bağlaması da bir hayli iyi çalışıyormuş. Biz savaş yapalım o zaman. Savaş! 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 Savaşlar kısa sürede bittiği için olabilir. Düzgün bir savaş yapacağız şimdi. Savaş! Savaş! Bu bizi yener ha. <laughs> Şöyle gider gitsin bu, arkasından da bunları yollayalım. Oo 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 oo. Neyse iyiymiş. İyi iyi. İyi iyi. Bir kere daha ateş topu at işte bu be. Sonra temizledik vallahi. Allah'ım çok mutluyum, savaşı yeniden kazanıyoruz. İşte bu be. Sen bunları engelleriz. Hadi bakayım alırsınız bakayım. Hadi bakayım alırsınız. Hadi çete çete. Çete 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 çete. Hadi gidin. Hadi gidin bakayım. Hadi gidin bakayım. Hadi gidin bakayım. Oyunun da sesi kapandı. Nedenini hiç bilmiyorum. Biraz bekleyin. Hop. Hadi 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 hadi. Adamlar dokunamaz güç yaptı be. Vallahi benim bu oyundan bakacağım yakında. Vallahi Clash Royale bıktırtması yaşıyorum. Hadi bayım beyler. Hadi alırsınız, alırsınız, aldınız, aldınız, aldınız. Aldınız, aldınız, hadi aldınız, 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 hadi aldınız. Aldınız, aldınız, hadi aldınız. Oğlum adamın sopası çok vuruyor ya. Ben prensip olarak bununla aynı seviyede değilim ama. Değilim ama. Benimkiler gidiyor. <laughs> Oyunu açıp kapatacağım ben. En iyisi. Yanlış oyuna girdim. Kapan gözünü seveyim.
Veririm. Sesi açık mı şu an? Açık mı? Yok, ses açık ama bu kapalı bana. Ben şunu bir değiştireyim ya. Kaldır kaldır. Kaldır kaldır hocam. Hocam kaldırsın. Hocam. Şunu da kullanalım. Bir de bunu deneyelim. Başlayalım savaşımıza. Ben 10 dakikayı nasıl durduracağım burada? Neyse şarkı söyleyeyim. Yolla acıları bana yolla. Koruma birliklerini koyduk. Beyler yürüyün. Bir koruma birliği daha lazım. Hop biz buradan koyduk. Biz bunlar buradan vurarız. Vurarız, vurarız, vurarız. Tanımayanlar bizimkiler atsın. Hadi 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 vurun beyler, vurun beyler. Vurun beyler, vurun. Vurun, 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 vurun. Vurun yavru ejder vur, yavru ejder vur. Hadi kökle aslanım. Aslanım hadi kökle. Adam iyi. Neyse.
Fire.
Aslanım gel babana, gel babana. Prensim koş benim.
Fireball.
Hadi koş bakayım bizim güzel prensim koş. Vur. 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 İşte bu be. Vallahi işte bu be. Of, korumalarımızı da koyalım. Korumalar kaldırın, kaldırın, kaldırın. Bütün hepsinin kalkanı gitti. <laughs> Vallahi korumalarımızı da koyduk, yapıştırdılar hepsine be. Barbarlar da arkalarından geldi. Döv onları, dövün, dövün, dövün. Dövün, dövün, dövün. Vallahi dövdük biz de. Dövdü, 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 dövdü. Biz bu taraftan saldıralım en iyisi. Bir 5 iksir de olsun. Vur bakayım. Gel babana. Saldır Allah. Hop gel babana. İskelet ordusunun ortasına attım. Hop.
Ejderhalar, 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 ejderhalar. Hadi vurun, vurun, vurun. Gel babaya, gel babaya. Gel böyle oğlum, gel babaya, gel babaya. Hop gel oğlum. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve güm kazanırız işte bu be. Oho. Anam ayağım. Ah. Oh. Ay, ay anam. Anam. Şunu da açak. Var. Balık kayıt mı? Şunu açalım. Aç. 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 Yükseltmelik bir şeyler geldi. Tamam. En alta gittik. Nerede bizimki yükseltmelik? Borazan yükselttik. Yükselttik ve hastayım hala, evet. Burnumdan içeriye solarak konuşuyorum bakın. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazla Clash Royale bölümünün gelmesi için like atıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.